Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Kevser. Diğer arkadaşlarımla birlikte sizleri hem eğlendireceğiz hem de eğlenirken öğreneceğiz. Bugün sizlerle etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin ismi Topu Doğru Rulodan Geçir.
Malzemeler: makas, karton, top, bant, kalem.
Öncelikle renkli kağıtlarımızın kenarlarını kıvıralım. Bant ile masaya yapıştıralım. Oyunumuzu beraber oynamaya ne dersiniz? Haydi başlayalım. Etkinliğimiz bitti. Umarım yaparken hepiniz çok eğlenirsiniz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.